Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsediyorum. bir, iki, üç, dört, beş kitap okumuşum Şubat'ta. Böyle rastgele bir sırayla bahsedeceğim. İlk sırada, yani ilk gözüme çarpan Polat Özlüoğlu'ndan Annem, Kovboylar ve Sarhoş Atlar isimli bir öykü kitabı var. Benim Polat Özlüoğlu'ndan okuduğum ilk kitaptı bu ve çok etkilendim. Bazı öyküleri inanılmaz etkileyiciydi. Bazı öykülerinden daha az etkilendim doğal olarak. Çünkü böyle çoklu öykülerin olduğu kitaplarda bu hep oluyor. Bir de bir sürü öykü var kitapta, ince bir kitap olmasına rağmen. Bazı öyküler çok kısa. Keşke daha uzun olsaydı dedim hatta okurken. Burada böyle e, kitabın arka kapak yazısında da anlatılan bir konu ve tema aslında. Aile dinamikleriyle ilgili çok fazla öykü var. Ailenin aslında bahsedilen o kutsal olma durumunun nasıl çürüdüğü, nasıl e, çürüyebildiği, nasıl yozlaşabildiği gibi birçok konuyu sorguluyor aslında yazar bu kitapta. Dolayısıyla bu kitapla birlikte biraz iç karartıcı, biraz umutsuz, biraz mutsuz hikayeleri okuyorsunuz aslında. Bu, bunun ekseninde gelişen öyküler var ve maalesef ki her zaman her şey toz pembe olmuyor hayatta. Bunu bize yazar gösteriyor ve bununla bizi yüzleştiriyor belki. İçinde böyle siyasi göndermelerin olduğu öyküler de var ama bunlar böyle üstü kapalı ve sizin biraz e, o duruma hakim olup aslında ilerleyebileceğiniz öyküler. Yani mesela bu kitabı okurken ben bu yabancı dile çevrilse nasıl olur diye bir sorguladım kafamda. Muhtemelen bir sürü dipnot olması gerekirdi ya da dipnot olmadan okuyuculara çok geçmeyecek noktaların da olabileceğini düşündüm kitabı okurken açıkçası. Ama yine de çok güzel bir kitaptı bence. Ee, uzun vadede bu kitabı okudum ben. Böyle bir anda başlayıp bitirmedim. Zamana yayarak böyle günde bir öykü, iki üç gün sonra bir öykü daha şeklinde okudum ve daha da keyifli oldu benim için, benim okuma sürecim için. Yazarın diğer kitaplarını da çok merak ettim. Bir sürü ya üretken bir yazar Polat Özlüoğlu. üç dört tane daha kitabı var sanırım yayınlanmış. Onları da edinmek istiyorum, okumak istiyorum en kısa zamanda. Bir sonraki kitabımıza geçelim. Çakırcı'nın İlk Kurşunu, Sabahattin Ali. Sabah ha, üzerindekiyle uyumlu oldu. Annemin ördüğü kazakla. Buradan ona da ellerine sağlık diyorum tekrar. Ee, kapağı, kitabın kapağı çok uyumlu oldu. Sabahattin Ali'nin bu ölümünden sonra aslında notlarını, defterlerinden, kitaplarından, çiziktirdiği şeylerden, taslaklarından falan oluşturulan bir kitap. İçinde üç dört bölüm vardı hatırlarım. Evet, hikayeler bölümü var. Yayınlanmamış, başka yerde yayınlanmamış hikayelerden ve bazıları yarım kalmış hikayeler.
Bunları derlemişler. Şiirler var, yazdığı şiirler. Sabahattin Ali yazar olarak tabii ki biz biliyoruz ama her edebiyatçı gibi şiir denemeleri de olmuş. Bu şiirler böyle edebi akımlara, o dönemin edebi akımlarına göndermeli, işte divan edebiyatına biraz göndermeli, eski Türkçe ile yazılmış ve hatta bunun içinde böyle bir tarafında eski notlarından elde edilen e, taranmış şeyler de var, notlar da var. Osmanlı alfabesiyle yazılmış. Böyle dipnotlarla buralar o dönem biraz anlatılıyor aslında. Onunla ilgili şeyler var. bin dokuz yüz yirmili yılların sonunda yazdığı öykü, öyküler ve şiirler. Ve sonrasında da konuşmaları var Sabahattin Ali'nin ve konferansları var, yazıları var ve böyle fotoğraflarla da desteklenmiş bir kitap. Ben Sabahattin Ali'nin aslında bütün kitaplarını okumak istiyorum. Öyle, o yüzden bunu da bulunca aldım ve okudum ve çok keyifle okudum bu kitabı. Özellikle yapmış olduğu konferansların şeyleri de var. İşte söyleşilerin metinleri var. Mesela bin dokuz yüz otuz iki yılında kadınlar üzerine bir konferans vermiş Konya'da. Bu, bu bin dokuz yüz otuz iki yılı neredeyse doksan yıldan da fazla sanırım. Çok uzun yani bir şey, insan ömrü için uzun bir zaman. Ve bin dokuz yüz otuz iki yılı gibi bir zamanda Cumhuriyet yeni ilan edilmiş, yeni devrimler yapılmış, ülke yeniden kuruluyor ve hala daha bebek bir ülke aslında, çok yeni bir ülke. Ve burada kadınlar üzerine verdiği konferansta şey demiyorum, hani şu an belki şu an bu olsa eleştirilebilecek bir durum, işte bir kadınlar üzerine verilen konferansı erkek biri yapıyor, yürütüyor. O dönem için bu eleştirilebilecek bir durum değil bence. Çünkü zaten o dönemin şartlarında muhtemelen onu sağlayabilecek, öyle bir özgürlüğe ulaşabilecek bir kadın da yoktur. Dolayısıyla o kıyaslamayı bence daha sağlıklı yapmak gerekiyor. Günümüze göre kıyaslamadan bin dokuz yüz otuz iki yılı içinde e, düşünceleri Sabahattin Ali'nin çok ilerici bence. İşte kadınların eğitim almalarının gerekliliğinden bahsediyor. Ahlakçı baktığı noktalar da var. Ama kadınları bir noktada eğitime yönlendirerek onların bu dürtülerini e, bastırabiliriz gibi bir yerden biraz da yanlış da bir bakış açısı var. Ama onun dışında e, ilerici bir bakış açısıyla bu konferansı yürütüyor. Yani bugün bile bunu söylemeyen birçok insan çıkacaktır, e, vardır e, bu düşüncelerin karşısında duracak olan falan. E, dolayısıyla yani bu zaman aralığı ve yılları düşündüğümüz zaman çok ilerici ve düşüncelerini sakınmayan o yıllara göre bir yazar Sabahattin Ali ve bir düşünür aslında. Ki ben bu düşünür yönünü bilmiyordum bu kitabı okumadan önce. Bu yazılarını, söyleşilerini, sürekli konferanslarını falan bunları bilmiyordum. Çakırcı'nın İlk Kurşunu isimli kitap buna vesile oldu. Çizim yaptığını da bilmiyordum ben Sabahattin Ali'nin. Böyle çizimleri de var.
Kitabın son kısmı buna ayrılmış, çizimlerine. Bir de bu muhtemelen başka yayın evlerinden de çıkıyordur artık. Orada da böyle renkli mi basılıyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Çünkü şey telifi düştü Sabahattin Ali'nin. Artık bütün yayın evlerinden çıkıyor bildiğiniz gibi. Ee, çok güzel çizimler de var. Bunlar da etkileyiciydi. Ee, tavsiye ederim bunu. Böyle illa Sabahattin Ali'ye çok hakim olmanıza gerek yok aslında bunu okumak için. Herhangi bir yazarın, bilindik bir yazarın e, biraz hayatına yaklaşmak ve biraz nasıl çalıştığını görmek bile güzel bence. O yüzden bunu da tavsiye ediyorum. Bu kitaptan hiçbir beklentim yoktu açıkçası. Böyle rastgele alınmış, Amazon'dan aldığım rastgele bir kitaptı ve beklentimin ötesinde çıktı. Yine başka bir kitap. Bunu da sosyal medyada çok fazla İstanbul'la ilgili olan sayfalarda görüyordum. İstanbul'la ilgili bir düşündüm de geçenlerde. Neredeyse ayrı bir video yapabilecek durumdayım şu an. Çünkü bir sürü kitap okumuşum. Yani İstanbul'la ilgili kitaplar videosu yapabilecek durumdayım diye düşündüm. Çünkü İstanbul'la ilgili çok fazla kitap okumuşum. Bana göre çok fazla. Ee, bu da Brendan Freely ve John Freely'nin Galata Pera Beyoğlu Bir Biyografi isimli Yelda Türedi'nin çevirdiği bir kitap. Bu, bu kitabı böyle herkese tavsiye edemem. Çünkü bu biraz ders kitabı da gibi bir kitap aslında. Yani bir anlatı kitabı. Brendan Freely ve John Freely İstanbul'a gidip İstanbul'u çok e, seviyorlar ve İstanbul'la çok bağları olan iki yazar, iki e, düşünür. E, İstanbul'a gidiyorlar. İstanbul'u özellikle Galata, Pera ve Beyoğlu ekseninde geziyorlar ve bu geziyi e, gezerken anlatıyorlar bir taraftan da işte. Şu an Taksim'den çıktık, İstiklal Caddesi'ne gittik. İstiklal Caddesi'ne gittikleri sırada yolda gördükleri her yerin tarihini, işte o tarihteki sosyolojik durumları, o tarihteki işte Türkiye'deki azınlıkları, gayrimüslimlerin orada ne yaptığını, Osmanlı döneminden itibaren nerelere geldiğini, nasıl evrildiğini gibi çok detaylı bir çalışma bu aslında. Geçtiğimiz sene ben şeyi okumuştum. Alberto Manguel'in e, Tanpınar'ın İzinde Beş Şehir diye bir kitabını okumuştum. Onu hatta böyle çok yüzeysel bulduğumdan bahsetmiştim. Orada da Manguel o Tanpınar'ın kitabında bahsedilen beş şehire gidiyordu ve oraları anlatıyordu ama çok yüzeyseldi dediğim gibi orada, yani e, çok basit bilgilerle, yine böyle İstanbul'la ilgili de başka yabancı yazarların yazdığı basit bilgilerle yapılmış yüzeysel kitaplar var. Ama bu kitap onların aksine çok katmanlı. Özellikle bu Galata, Pera ve Beyoğlu'nu bir akademik tez gibi aslında anlatan bir e, kitap, bir çalışma. İçinde bazı yerleri de işaretledim hatta. Çünkü böyle video çekilebilecek konuları var resmen. Yani ilgimi çeken, ilgimi uyandıran, merak uyandıran tarihsel konular da var kitapta. Onlar da beni etkiledi. E, fotoğraflarla da çok desteklenmiş, çok e, anlatılmış. Ve burada e, yazar son sözünde şöyle bir şey söylüyor. İşte e, Biz diyor İstanbul'a ilk geldiğimiz zamanla bunu kitabı yazdığımız süreç içinde Galata'nın, Pera'nın, Beyoğlu'nun ne kadar değiştiğini, ne kadar e, farklılaştığını gördük gibi bir şey söylüyor. Muhtemelen bu kitaptan sonra da, bu kitabın üzerinden zaman geçtikten sonra da yine farklılaşacaktır, yine değişecektir ki gerçekten de bu kitabı ne zaman yazdılar hemen bakalım. Kitabın birinci baskısı Eylül iki bin on dörtte yapılmış. Yani on bir yıl önce, on yıl önce diyelim. on, iki bin yirmi beş. Zaman o kadar <laughs> çabuk geçiyor ki. iki bin yirmi on dört işte on yıl önce yazılmış bir kitap bu ve ya on yılda evet yine o bölge İstanbul genel olarak bayağı değişti. Yine bugün başka bir şekilde yazılsa muhtemelen farklı eklenmeler, on yıl önceyle farklı kıyaslar yapılır diye düşünüyorum. Sadece burada benim e, böyle rahatsız eden demeyeyim ama e, mesela işte İstiklal Caddesi'ne yapılan alışveriş merkezi ile ilgili bir eleştiri var burada. Bunu anlayabiliyorum. Bu yapılan eleştiriyi anlayabiliyorum ama burada Batı gözüyle yapılan şeylerde ben Batılı yazarların özellikle bakış açılarını çok sevmiyorum bu konuda. Yani sanki Batı'da bunlar yapılmıyormuş gibi, bunlar gerçekleştirilmiyormuş gibi, işte eski binalar zarar görmüyormuş. Yani o kapitalist dünya düzenine aslında sanki Batı dahil değilmiş gibi bunu Doğu toplumlarını biraz yukarıdan bakarak eleştiri olarak kullanıyorlar. İşte Doğu toplumu sanat bilmez, kültür bilmez. Üstten bak, bakan bir bakış açısıyla onların işte sadece para kazanma, para gibi konulara yöneldiklerini söylerler, suçlarlar falan bu tarz çalışmalarda. Ama öyle değil hani yani tamam bu bütün dünyada olan bir durum bu. Küçük büyük ölçek fark etmeden bütün dünyada gerçekleşen bir durum. Yani İtalya'ya gitseniz de, İspanya'ya gitseniz de, diğer Avrupa ülkelerinde gördüğüm kadarıyla alışveriş caddelerinde hep böyle yeni yapılmış eski bir binayı muhtemelen, çünkü orası iki yüz yıllık, üç yüz yıllık bir cadde ise oradaki bir binayı muhtemelen yıkmışlardır ki dışı yeni görünümlü, yepyeni bir alışveriş merkezi yaptıklarına göre oraya. Yani bu hiçbir yerde bence gözetilmiyor. Bunun ne kadar tartışılabilir belki, yani Avrupa'da ne kadar, Batı'da ne kadar, Doğu'da ne kadar, gözetilme durumu ne kadar falan bunlar tabii ki tartışılabilir ama bunu üstten bakan bir yerden, dışarıdan bakan bir yerden sanki bu sadece Doğu toplumlarına özgü bir durummuş, bir değer bilme, bilmezlikmiş gibi lanse edilmesi beni rahatsız eden bir durum. Yani bu kitapta aşırı derecede böyle bir durum yok sadece ama benim kafamı açtı bunu okurken aklıma geldi. Hani böyle bir kıyas olduğu ve bunu birçok yerde görmek, filmlerde, dizilerde, Doğu ile ilgili bir şeylerin anlatıldığı kitaplarda bunu çok fazla rastlamak rahatsız etmem, et, rahatsız olduğumu fark etmemi sağladı diyeyim. Böyle.
Ama yine de dediğim gibi çok güzel bir kitaptı. Eğer İstanbul'a ilginiz varsa ya da herhangi bir şehrin tarihiyle, o şehrin tarihsel, etimolojik, sosyolojik, arkeolojik, yani aklınıza gelebilecek o lojik durumlarla ilgiliyseniz ve bunu merak ediyorsanız bu kitabı tavsiye ederim. İstanbul özelinde çok eğlenceli, eğlenceli diyebilirim. Evet, çünkü yakın tarihe ve popüler kültüre de dahil çok fazla şey var kitapta ve bir insanın yani farklı bir ülkede doğup işte farklı bir dili konuşup sonrasında başka bir şehre, başka bir ülkeye bu kadar bağlanabilmesi, bu da çok ilginç geliyor bana ve çok güzel geliyor. Yani bu böyle dünyada yabancı kavramının aslında olmayışı, herkesin her yerli, her şeyli olabileceğini de bize gösteriyor. Sonra Murat Gülsoy, Ressam Vasıf'ın Gizli Aşıklar Tarihi, Gizli Aşklar Tarihi. Bu kitapla ilgili de şöyle bir durum var. Bu kitabı ilk aldığım zaman ben kapağına bakmıştım ve kapağını sevmemiştim. Sonra kitabın iç kısmına baktım ve şey gördüm. Kapak resmi Murat Gülsoy tarafından Midjourney yapay zeka programı kullanılarak oluşturulmuştur diye bir ibare var içinde. Ve dedim ki aa, yapay zeka bizi ele geçirmedi henüz. Ben bunu sevemedim, beğenemedim. Demek ki yapay zeka yüzünden demiştim bir yıl önce. Sonra bir yıl boyunca yapay zekayı çok fazla kullandım. ChatGPT'yi, işte e, bu Midjourney'i falan kullandım ve şu an baktığımız, baktığım zaman bu kapağı seviyorum. Yani demek ki yapay zeka bir noktada benim estetik zevkimi de değiştirmiş, estetik e, şeyimi de, görselimi de değiştirmiş ki şu an çirkin diyemem bu kapağı mesela. Yani böyle baktığım zaman hatta estetik gözüken bir kapak olduğunu düşünüyorum diye bir e, aydınlanma, bir sosyal mesaj veriyorum buradan. Adından da anlaşılacağı üzere Ressam Vasıf isimli bir karakterimiz var. Aslında bu karakter gerçek hayatta da var mıydı yoksa yok muydu? Bunu çok anlayamadım. Yani çünkü sonrasında baktım kitabı okuduktan sonra gerçekten Ressam Vasıf, e, soyadını şu an hatırlayamıyorum. Bulursam yazarım. E, gerçekten böyle birisi var zamanında olmuş, yaşamış, eserler üretmiş, çalışmaları olan bir ressam. Ama bunu kitapla ne kadar bağlantısı var onu bilmiyorum. Yani kitabı keyifle okudum, çok severek okudum ama detay olarak bakmadım sonrasında. Bağlantısını bakacaktım, unuttum falan, böyle zaman girdi araya. Şubat'ın başında bunu okumuştum. Öyle kaldı. Siz biliyorsanız eğer bununla ilgili bilgi verirseniz bana çok sevinirim.
Murat Gülsoy'un bu alışık olduğumuz tarzda bir kitabı değil bence. Murat Gülsoy'un başka kitaplarını da okumuştum daha önce. Ve diğer kitaplarında hep böyle daha farklı bir dil, daha karmaşık, daha postmodern, birçok kavramın iç içe geçtiği, biraz büyülü falan bir dili olan bir yazar Murat Gülsoy. Ama bu kitap daha klasik, daha böyle roman formu ve e, akıp giden klasik Ressam Vasıf'la e, kitaptaki Halit'ti sanırım ismi, Halit karakterinin, gazeteci Halit, gazeteci yazar Halit karakterinin böyle nehir söyleşi adını verdikleri bir e, söyleşi sürecini anlatıyor. Ressam Vasıf yaşamının son yıllarında ve bu son yıllarında e, hayatını, yani çok başarılı olamamış ressam olarak, çok tanınamamış ama yine de bir üne sahip, bir tanınırlığa sahip, kendine kadar bunu çok yeterli bulmasa da ve hayatını anlattırıp kimse ona hayatını yazmadığı için başka arkadaşlarından falan, sanat çevresinden kimse e, sanat çevresinden başkalarının aslında hayatlarının yazıldığını, biyografilerinin yazıldığını görüyor ama e, kimse kendisine gelmiyor bununla ilgili. Böyle bir teklifte bulunmuyor. O da yazarlık kabiliyeti olan biri değil. Otobiyografisini yazamıyor. Dolayısıyla bu Halit Bey'le anlaşıyorlar ve Halit Bey sürekli ona ziyaret edip e, hayatını anlattırıyor, aşklarını anlattırıyor. E, Ressam Vasıf'ın cinsel yönelimiyle ilgili bir veri yok elimizde aslında. Gizli aşklar derken içerisinde e, aşk yaşadığı kadınlar da var, erkekler de var. E, işte Türkiye'de başlayıp sonrasında Paris'te sanat eğitimi alırken orada bohem dünyanın içine girip o dünyayı böyle hatta şey gibi böyle eski Türk filmlerinde dejenere gençlik, dejenere edilmiş yaşam tarzı gibi kendi de dalga geçerek biraz o yaşam tarzına dahil olduğunu e, Fransa'da, Paris'te anlatıyor ve sonrasında da bunu işte Türkiye'de başına neler geldiğini, o yıllarda siyasi olarak da yine arka planda siyasi, Türkiye'nin siyasi bin dokuz yüz ellilerdeki siyasi durumunu da çok fazla görüyoruz. altı yedi Eylül olaylarından bahsediyor orada, o dönemde altı yedi Eylül olaylarında. Oralarda sanırım yani bu kitap kurgusal bir kitap olsa bile orada anlatılan şeyler gerçek. Orada verilen isimler, oradaki bahsedilen sanatçılar gerçek anladığım kadarıyla. Ee, ve oralardan da çok fazla bilgiler veriyor Ressam Vasıf Halit Bey'e. Ve bir taraftan da bir noktada artık Halit Bey'in de portresini yapmak istiyor Ressam Vasıf ve bu son çalışması olacak belki de. Böyle bir kitap. Bu kitap bana başka kitapları da okuma listeme ekletti. Özellikle Fikret Adil isimli bir yazar. Böyle bin dokuz yüz ellili yıllarda, kırklı yıllarda İstanbul'un ve işte Türkiye'nin entel yaşamının arka planını anlatan biraz magazinel bir yazar anladığım kadarıyla. Hatta Intermezzo isimli bir kitabı da varmış. Seliruni'den önce Seliruni'ye dava açılabilir bu konuda. Ee, telif davası açılabilir gibi.
<laughs> Öyle bunu da sevdim, severek okudum. Dediğim gibi farklı Murat Gülsoy'dan beklemediğim bir tarzdı. O yüzden çok renkli oldu benim için okumak. Tavsiye ederim eğer böyle bu tarz hem sanat hem ilişkiler, hayat gibi böyle bu temaların iç içe geçtiği konuları, kitapları seviyorsanız bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Ve son kitabım Bu Tuğla. Bunu yemeye de çalışmıştım daha önce biliyorsunuz. Değersiz Bir Hayat, Hanya Yanagihara isimli kitap. Şimdi bu kitabın ben kapağını seviyordum ama kitabı okuduktan sonra kitaptaki karakterle gerçek insan olmasaymış keşke dedim. Şimdi bu kitapla ilgili bir video yaptım zaten. Onu izleyebilirsiniz. Bırakıyorum şuraya. Şurada göreceksiniz, çıkacak. Ee, bu kitap, bu kitabı bence böyle yirmili yaşlarında biri okusa, yirmili yaşlarının başında biri okusa çok daha keyif alır diye düşünüyorum. Özellikle o yıllarda okunabilecek kitap. Yani böyle on sene önce bu kitabı okusaydım muhtemelen çok daha farklı hissederdim. Daha çok severdim. Daha çok benimserdim diye düşünüyorum. Şu an okuduğum zaman böyle biraz daha bazı yerlerinin nasıl ajitasyona kaçtığını ya da bir noktada bir durumun bir, bir durumu ya da karakterin başına gelen kötü bir durumun, Jude karakterinin başına gelen kötü bir durumu nasıl sündürüldüğünü ve yazarın bunu sündürürken aslında daha çok okunsun, daha çok satılsın gibi bir amaçla yaptığını hissettim nedense. Öyle çok masum gelmedi bana o yüzden. Çünkü böyle bir şey vardı, o diğer videoda da söyledim. Kitabın ortasına üç yüz sekiz yüz küsur sayfalık bir kitap bu. Kitabın ortasına gelen bir içerik üreticisi şey diyor: buraya geldim ve bu noktadan sonra daha ne kadar kötü bir şey olabilir diye. Ve daha kitabın yarısı devam ediyor gibi bir şey var, söylem var. Gerçekten onu hissettiriyor okurken. Daha başına ne gelecek bu insanların diye okuyorsunuz o kitabı. Ve bu da biraz gerçekçiliğini kaybediyor bir noktada, bu kadar her şeyin, yani artık iyi bir şey olmayacağını biliyorsunuz gibi bir durum oluyor kitapta. Ya da bir iyi, iyi olan şey, böyle bir his vardır ya, bilmiyorum bu genel olarak herkeste olan bir his mi ama işte güzel ve mutlu bir anın içinde de ne zaman kötü bir şey olacakmış gibi beklersiniz. Ben bazen bekliyorum ya da. <laughs> Ve bunu beklerken işte yazar da buradan yola çıkmış sanki ve bütün kitabı bunun üzerine şekillendirmiş gibi bir his, bir şey var kitapta okurken. Unuttum şu an. Yani Jude'un ilk birlikte olduğu kişi ona çok kötü şeyler yaşatıyor ve orada yine başka bir içerik üreticisi şey diyordu. E, bu, bu, bu karakterin adını unuttum. O, o karakterin işte orayı bitirdim şu an ve daha çok okunacak şeyi var kitabın, daha ne olabilir falan. Bu, bu en ağır yeri gibiyken daha da ağır şeyler olacak diye de yorumlar var ona. Ee, yani böyle kitap gerçekten çok Bilmiyorum, çok tavsiye edebileceğim bir kitap değil bence. Daha güzellerini keşfederiz umarım ilerleyen zamanlarında. Bazı duyguların da ticarileşmesi biraz rahatsız edici. Ama kitabın şunu şey katılmıyorum. O diğer videoda da yorumlarda bahsetmiştim. Edebi olarak değersiz bulmuyorum kitabı ya da edebi olarak niteliksiz bulmadım. Diğer bestseller kitaplar gibi değil bence. Ona katılmıyorum. O tarz yorumlara katılmıyorum. Hatta Sally Rooney için de böyle niteliksiz diyen şeyler oluyor, insanlar oluyor, okurlar oluyor. O tarz yorumlara çok katılmıyorum. Bence bu çağımızın türü ve çağımızın nasıl işte bin dokuz yüzlü yılların başında klasikler, bin sekiz yüzlerde daha farklı bir edebiyat türü. Sonra bin dokuz yüz doksanlarda, iki binlerde daha postmodern, daha yeni türler gibi şeyler yapılırken bence bu da bu yıl, bu yılların yani bu çağın gerçekçi, dümdüz hayatı anlatan kitaplarından, edebiyat türünden biri bence böyle anılacaktır diye düşünüyorum ileride. O yüzden buna niteliksiz demek doğru değil bence. Çünkü hayatı da öyle yaşıyoruz aslında. Bunu her zaman çok farklı şeyler okumaya gerek yok. Yani bazen işte bir karakterin yataktan kalkıp sabah kendine kahve hazırlayıp sonra işe gitmesini biz kendi hayatımızda da yaptığımız için bağ kurabiliyoruz onunla ve bunu okumak da iyi gelebiliyor, güzel olabiliyor. Hep böyle olsun demiyorum ya da bütün e, kitaplar bu eksende otursun demiyorum ama e, bunu bence nitelik tartışmak daha farklı bir yerden olmalı. Nitelik tartışmak savunduğu değerler, yazarın durduğu çizgi, karakterlerin oturttuğu yer gibi şeyler niteliğini daha çok belirliyor bence kitapların. Özellikle günümüzdeki kitapların. Ee, böyle düşünüyorum bu kitapla ilgili. Ya kitabın konusundan bahsetmedim çünkü çok bahsedilebilecek bir konusu yok. New York'ta beş arkadaşın, beş erkek arkadaşın, arkadaş grubunun hayatlarına bakan bir kitap aslında. Bu beş karakter üzerinden ilerleyen bir kitap. Yoğunluklu olarak Jude karakteri üzerinden görüyoruz. Jude ve William, Willem karakterleri üzerinden okuyoruz kitabı. Ee, ve Jude terk edilmiş bir e, karakter. Annesinin babasını bilmiyor, hayatta olup olmadıklarını bilmiyor. Bir manastırda yetişmiş, oradan kaçmış. Hayatını kurtarmaya çalışmış, kendini kurtarmaya çalışmış ve başına inanılmaz kötü şeyler gelmiş. Yani şiddet, tecavüz, taciz, her şey başına gelmiş. O da çok korkunç. Çok korkunç bir hayat yaşamış yani. Böyle daha fazla detay vermeyeyim kitapla ilgili. Tat kaçırıcı çok fazla şey vardı kitapta bu yönden. Onun dışında yok yani Tetikleyici çok fazla şey var kitapta. Ya kitabı biraz böyle e, araştırmanızı tavsiye ederim okumadan önce. Bazı insanları hiç yüreğinin kaldırmayacağı bir kitap. Bir noktada eğer o gerçeklikten yiter, gerçekliğin yitirildiğini anlarsanız eğer katlanması daha kolay bir kitap haline geliyor. Ben de öyle oldu en azından. Böyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ay okuduğum kitaplardan bahsettim. Göstereyim de böyle bir kapak şeyi olsun. Evet. Buraya kadar izlediyseniz muhtemelen kanala abonesinizdir ama bazen gözden kaçabiliyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bana abone olarak, kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Siz neler okudunuz bunlardan bahsedebilirsiniz. Şubat ayında. Şubat ayı çok hızlı geçti bence. Nasıl geçtiğini anlamadım, bir ay oldu. Bilmiyorum, bu herkes için mi böyle? Bence herkes için böyle. Çok fazla çünkü böyle şey gördüm sosyal medyada. Şubat'ın bitme, bir çabuk bitişinden falan bundan bahsedilen. Yani yirmi sekiz gün Şubat ama yine de iki gün için iki gün değildir bunu hızlandıran <laughs> muhtemelen iki üç gün. Öyle. Bir sonraki videoda görüşürüz.